Yaş ve kuru üzümlerin su ile karıştırılmasıyla elde edilen şıra içine saf maya katılarak fermantasyon sağlanıyor. Daha sonra bu sıvı damıtılarak suma adı verilen üzüm aromalı içki alkolü elde ediliyor. Bu sumanın anason tohumları ile ikinci kez damıtılmasıyla da rakı elde ediliyor. Bu şekilde üretilen rakı fıçılarda 20 ila 120 gün arası dinlendirildikten sonra satışa sunuluyor.
Seni ben ellerin olsun diye mi sevdim? Ah, ellerin olsun diye mi sevdim?
Rakı sofrası, insanların birbirlerini anlayabileceği, birbirlerine anlatmak istedikleri karşılıklı sevgi ve saygının hakim olduğu bir sofradır.
Boş yere mi verdim?
Meyhane, mey, şarap ve hane kelimelerinden türemiştir. Türkiye'nin dört bir yanında İstanbul meyhaneleri kendilerine özgü üslupları ile ünlenmişlerdir.
Hoş geldin ya yüreğime, hoş verme, helal etme.
Tekrar bana dönsen,
Eskiden rakı kadehlerde sek olarak içilir ve üzerine bir yudum su alınırdı. Günümüzde ise rakıyı, rakı bardağı dediğimiz aslında limonata bardağı olan bardakta sek olarak değil de su ile karıştırarak içiyoruz. Rakı içmenin en büyük püf noktası, bardağa önce rakı, sonra su, son olarak da buz konulmasıdır.
kalbimde sen, aşkımda sen, ne olursun bana sevgilim desen.
Buralarda restoranlardaki gibi mezeler menüden değil, görerek seçilir.
Aşkımda sen, ne olursun bana sevgilim desen.
Demlenmek, rakı içerken kullanılan bir kelimedir. Bunun sebebi çayın rengi ve kokusu suya sinerek içilecek kıvamı almasıdır. Atalarımız da buradan yola çıkarak rakı masasında demlenme sözcüğünü kullanır. Rakı sofrasında demlenmek ve sarhoş olmayı birbirlerinden ayırt edebilmek gerekir. Aksi takdirde rakı içiminden hiçbir zevk alınmadığı söylenir. Demlenmek, rakı içerken kullanılan bir kelimedir. Bu yüzden rakı içmek, özen gerektiren bir iş olduğundan sadece içmesini bilen de içilir.
Haydi Abbas, vakit tamam. Akşam diyordun, işte oldu akşam. Kur bakalım çiringil soframızı. Dinsin artık bu kalp ağrısı.